İçimdeki Leyla. İçinde saklıydı derin bir sızı. Aşkın sırlarına varmıştı Leyla. Belki de silinmez kutlu bir yazı. Halini kalbine sormuştu Leyla. Çöllere düşüp de aşkı ararken, kum yığılı dağlar onu yorarken, ıssız köşelerde hayal kurarken, Mecnun'u derinden sarmıştı Leyla. Gözü ötelerde bekler yolunu. Sanki bıçak kesmiş onun dilini. Arada bir yoklar sessiz solunu. Mecnun'u çaresiz görmüştü Leyla. Umutsuz değildi, çekse de çok çile. Baş koydu aşkına hep bile bile. Bu ayrılık yaktı, döndürdü küle. Mecnun'a hasreti vermişti Leyla. Ah, aylar, yıllar geçti, haber gelmedi. Kaderin süresi belki dolmadı. Halini dert etti, sebep bilmedi. Yıkılmadan dimdik durmuştu Leyla. Kalemşah'ın gönlü gizler bir Leyla. Aşmasa da çöller, özler bir Leyla. Yanan yüreğinde sızlar bir Leyla. Kaderi ona da vermişti Leyla. Leyla.